Tamam hocam. Verdim abi şeyi. bir, iki, üç, dört, beş. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Abi ben ben hazırlıklarımı yapıyorum. Ee, jenerik girdikten sonra yayın sizde. Kolay gelsin, görüşürüz sonrasında.
Sevgi dolu çiçek çiçek. Tek sermayem yüreğimdir. Bütün dünyaya yetecek tek sermayem yüreğimdir. <clears throat> Sevgi sofrası kurulsun, tüm cihana duyurulsun. İsteyen gelsin buyursun. Tek sermayem yüreğimdir. Dünya bir ağaç olsa, çiçeği çocuklar ve insanlar, bilgi bir ağaç olsa, çiçeği kitaplar olurdu.
Dünyanın iki güzel çiçeğinin, yani insan ve kitap çiçeğinin bir araya gelmesinden de bir çiçek bahçesi olurdu. Sevgi ve bilgi dolu bir çiçek bahçesi. Şiirimizde tek sermayemiz yüreğimizdir dedik. Aklımız konuşsaydı tek sermayemiz bilgidir derdi. Efendim, ey azizan, insanoğlu yaratıldığından bu yana ölümsüzlüğün çaresini aramıştır. Fakat bulamamıştır. Ama insanoğlu yazıyı ve kitabı bularak ölümsüzlük yolunda büyük bir adım atmıştır. Misal verecek olursak Mehmet Akif Ersoy, Yunus Emre, Mevlana, bunlar biyolojik olarak ölmüşlerdir ama eserleriyle yaşamaya devam ederler. Biraz önce dediğimiz gibi herkes ölümsüzlüğü ister. Zaman elinden tutup yürümek ister. Yediden yetmişe her insan fark edilmek ister. Kitap dostları, ninelerimizin saçları beyazlaştı. Dedelerimizin saçları döküldü, yüzünde kırışıklıklar meydana geldi. Allah ömür verirse biz de böyle olacağız. Ama öğretmenler, kütüphane, kitap ve yazarlar diyor ki, aklımızı bilgiyle, kalbimizi sevgiyle süslesek, kırk yaşında da güzel olur muyuz? altmış yaşında da yakışıklı olur muyuz? Hatta öldükten sonra da güzel olmaya, yaşamaya devam eder miyiz? Evet, bunun için çalışıyor herkes. Genelde, özelde de kütüphaneler. Bakın bu yazarlar, şairler biraz hayalperesttir. Aziz dostlar, şöyle bir hayal kurmuştum. Bir banka kuracağım. İstediğiniz kadar para alacaksınız. Faiz yok, geri ödeme de yok. İster misiniz? Bunu yapacaktım ama sonra baktım ki kütüphanelerimiz var. Vazgeçtim o bankayı kurmaktan. Kütüphaneler kitap banktır, bilgi bankasıdır. İstediğiniz kadar bilgiyi, istediğiniz kadar kitabı alırsınız ve kütüphanelerimiz sizden bir karşılık istemez.
Gerçi on beş yirmi yıl önce kütüphanelerimiz bu kadar yaygın değildi. Ama günümüzde hem yaygınlığı arttı hem kendini yeniledi. Bir yazar olarak birçok kütüphaneye davet edildim. Tekirdağ'da, işte İstanbul Siyavuşpaşa, Beyoğlu'nda, Osmaniye'de, hatta bu salgın olmasaydı Konya Seydişehir Kütüphanesi'ne de gidecek kitap dostlarıyla buluşacaktım. Orada şunu gördüm. Yani evimizden güzel. Bir de şunu anlatmak istiyorum. Bazı insanlar, özellikle aydınlar şunu diyor. Avrupa'da öyle mi ya? Herkes okuyor. Metroda, metrobüste okuyorlar diye. O kütüphanelerimize gidince ben gördüm ki o söylenenlerde eksiklik var. Bizim kütüphanelerimiz de cıvıl cıvıl, cıvıl cıvıl derken ses olarak değil, doluluk olarak dolu efendim. Ayrıca bu sözü söyleyen kişiler herhalde özel arabaları var, kitle ulaşım araçlarına binmiyorlar. Acizane ulaşımı ben metroyla, metrobüsle yapıyorum. Evet, bizim ülkemizde de gençlerimiz, insanlarımız metroda, metrobüste okuyorlar. Karamsarlığa gerek yok. Ama şunu diyebiliriz. Okuma oranımızı artıralım. Bunun için de kitapla ve kütüphaneyle dost olalım. Şimdi su içiyorum ya, ekmeğe, suya ne kadar ihtiyacımız varsa kitaba da o kadar ihtiyacımız var. Haydi size bir şiir okuyayım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir obur çocuk varmış. Mutfağa girdiğinde kendisinden geçermiş. Dolapta ne bulursa hemen yiyip içermiş. Tutmazmış bir kitabın ucundan. Obur çocuğun bir gün ölmüş acından. Vücudumuzun nasıl gıdaya ihtiyacı varsa, kalbimizin sevgiye, aklımızın da bilgiye ihtiyacı var. Kitabı elime almışken bir şey daha söyleyeyim size. Kuş gibi gökyüzünde uçmak ister misiniz? İstersiniz. Ama uçamazsınız. Ben derim ki kitaptan kanat yapsak Bilgi kanatlarıyla gökyüzüne uçar mıyız? Uçarız. İstediğimiz hedefe ulaşır mıyız? Ulaşırız. Siz zaten bunun için okula gidiyorsunuz. Bunun için kütüphanelere geliyorsunuz. Ne mutlu sizlere. O zaman şiirle devam edelim ve diyeyim ki, sıra sıra girelim, başarıya erelim, okul bahçesindeki bilgileri derelim. Haydi çocuklar, kütüphaneye. Bırakın kendinizi, işte bilgi denizi, kucak açmış sevgiyle kitaplar bekler bizi. Haydi çocuklar, kütüphaneye. Hep el ele tutalım, düşmanlığı atalım, kardeşlik soframıza sevgi, saygı katalım. Haydi çocuklar, kütüphaneye. Aziz dostlar, paranız olur, harcarsınız, bir gün bitebilir. Efendim, mevkiniz, makamınız olur, oradan bir gün inebilirsiniz. Hatta ömrünüz olur, yaşarsınız, o da bitebilir. Fakat bilgi öyle değil. Güzel bir söz vardı. Malı sahibi korur, bilgi ise sahibini korur. Şimdi bu yaz günlerinde olduğumuza bakmayın. Diyelim ki kış günü yağmur yağıyor, düz bir ovada, tarlada çalışıyorsunuz. Orada da bir ağaç var. Bilmeyen kişi ne yapar? Yağmur yağdığı zaman ağacın altına koşar. Allah etmesin, yıldırım düştüğü zaman da o ağaca düşer. Bilen biri toprağın üzerine uzanır, yağmur bitene kadar veya şimşekler son bulana kadar. Dolayısıyla bilgi hayat kurtarır. Size bir çocukluk hatıramı anlatayım. Diyelim ki bundan elli yıl önce köyden şehire göçtük. Elektrik yoktu köydeyken. Baktım şehirde düğmenin üstüne basınca prizin yanıyor. Altına basınca sönüyor. Elime bir toplu iğne aldım. Alttaki prizin dedim üst deliğine sokarsam lambayı yakabilirim. Çocuğum ya, buluş yapacağım efendim. Soktum iğneyi ama elim bir titredi. Zannettim arkadan birisi beni, elimi salladı. Sonra anladım ama elektrik çarptığını. Evet, o güne kadar elektriğin çarpacağını bilmiyordum. Biraz tehlikeli olsa da öğrendim. Ondan sonra da bütün işlemlerimde buna dikkat ettim. Efendim, kitap okumanın bize ne faydası olur?
Tanıdık öğretmenlere soruyorum. İki öğrencimiz var. Bir tane, ikisi aynı zekada, ikisi de günde iki saat ders çalışıyor. Ama fazladan bir öğrencimiz günde otuz sayfa kitap okuyor. Bu öğrenciler arasında ne fark olur dediğimde şöyle diyorlar. Konuşması değişir, davranışları değişir. Sosyal derslerden başarılı olurlar. Ben merak edip soruyorum. Matematikten de başarılı olurlar mı? Sayısaldan da başarılı olurlar mı? Evet diyor öğretmenlerimiz. Nasıl olur diye hayretle sorduğumda şöyle diyorlar. Bir soruyu anlamak yarı yarıya o soruyu çözmek demektir. Canlar, her insan bu dünyada bir hayat yaşar. Ama her kitapta yeni bir hayatın birikimini görürüz. Ressamın biri acıkmış, lokantaya gitmiş. Yemeğini yedikten sonra lokanta sahibine demiş ki, beyefendi yemekleriniz güzeldi. İsterseniz parasını vereyim. Ama ben ressamım. İstersen senin resmini yapayım demiş. Kurum sahibi de sanatsever biriymiş. Tamam demiş, resmimi yap. Ressam karşısına geçmiş, böyle beş dakikada yapıvermiş. Kurum sahibi demiş ki, oldu mu ya? Sürü yemek bekledin. Ressam demiş ki, yanlıyor, yanlıyorsun beyefendi. elli yıllık birikim artı beş dakika demiş. Dolayısıyla kitabı okuduğumuzda o yazarın elli yıllık, altmış yıllık birikimine sahip oluruz. Hatta canlı kitap olan öğretmenleri dikkatle dinlediğimizde de onun yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık birikimine sahip oluruz. Kitap iyi bir dosttur. Bakın ey aziz dost, bir olsanız, bir gün aramasanız, iki gün görmeseniz size kırılır. Karşılaştığınızda biraz e, üzüntüsünü dile getirir. Ama kitaplar öyle mi ya? Raflarda bir gün dursun, bir hafta dursun, bir ay dursun. Ne zaman elinize al, al, alsanız, sayfaları açsanız size gülümseyerek bakar ve şöyledir. Konuşan kitap. Bir çocuk sayfama sevgiyle baksa, sevincimden uçarım.
Bir çocuk bense bilgi ışığıyla kapıları açarım. Bir çocuk benimle arkadaş olsa ben de onu kendime kardeş seçerim. Bir çocuk sevgiyle elimden tutsa her engeli aşacağımıza and içerim. Evet, kitaplar gerçekten dosttur. Ne zaman elimize alsak hemen bize gülümsemeye başlarlar. O bakımdan kitaplarla, kütüphaneyle dost olalım. Yine Nasrettin Hoca canı helva istemiş. Bir markete gidip sormuş. Var mı şeker? Var demişler. Yağ var mı? Var. Un var mı? Var. Kardeşim helva yapıp da yesene demiş. Şimdi acizane sizlere soruyorum. Çok güzel kütüphanelerimiz var mı? Var. Kütüphanemizde her çeşit kitap var mı? Var. Orada güler yüzlü yöneticiler, çalışanlar var mı? Var. E kurban olduklarım. Kütüphaneye gidip siz de giden faydalansanız nasıl olur? Tekrar ediyorum, kütüphanelerimiz gerçekten son zamanlarda günceli yakaladı. Her yeni kitap, çıkan kitabı da alıyorlar. Hatta okuyucu isterse, çok istek olursa olmayan kitabı da alıyorlar. Bunu nereden biliyorum? Acizane bizim kitaplarımızı da Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü alıyor, kütüphanelere dağıtıyor. Okullarımızda Z kütüphaneler kuruluyor. Ee, işte belediyelerimiz yine öyle. E, kitap konusuna, mülki idarelerimiz kitap dediğin zaman akan sular duruyor. Herkes yardımcı oluyor. Kitapla ilgili nereye sohbet yapmaya gitsem orada en yüksek makamdaki insanlar geliyorlar. Beni dinlemeye gelmiyorlar aslında. Onlar şöyle, şu okulda, şu kütüphanede kitap seven öğrenciler bir araya gelmiş. Bir de yazar gelmiş. O kitap severlerle sohbet edecek diye sizin için geliyorlar. Yani siz kitapla dost olunca değeriniz kendiliğinden artıyor. Değeriniz artıyor deyince bir örnek geldi aklıma.
Şimdi siz de dikkatle bakın, bir şehirde kenar mahallelerde daire fiyatları yüz elli binse merkeze yaklaştıkça iki yüz, iki yüz elli bin, üç yüz böyle devam. Yani daire dediğimizin ana maddesi beton. Beton bile bazı merkezlere yaklaştıkça değeri artıyor. Peki insanın değeri ne zaman artar? Aziz dostlar, insanın değeri bilgiye, kütüphaneye ve kitaba yaklaştıkça artar. Bunu da unutmayalım ve kitapların değerini bilelim. Ben de size bir şiir daha okuyayım efendim. Gökyüzü Okulu. Okulumuz gökyüzü, bizler birer gezegen. Rotamız uzay yolu, rehberimiz öğretmen. Gözlerinden ışıklar saçılır pırıl pırıl, çevresinde sevgiyle döneriz fırıl fırıl. Kitap gibi geceyi aydınlatır dolunay, yıldızlı sayfaları okumamız çok kolay. Gökyüzü bahçesinde bulutlarla oynarız. Zil sesini duyunca sıramıza konarız. Bilgi sesi duyunca kütüphaneye konarız. Şimdi burada öğretmen konusu geçti. Biz öğretmenleri boyu, posu, saçı, gözü için mi severiz, bilgisi için mi severiz? Elbette bilgisi için severiz. Bilgi insanı büyütür, yüceltir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fetheder. Girerken ona çiçek vermek isterler. Ama Fatih daha yirmi bir yaşında. Hocası Akşemseddin Aksaçlı çiçeği ona götürürler. Padişah diye hocası Fatih'i gösterir. Fatih der ki çiçeği hocama verin. Fatih benim ama beni o yetiştirdi der. Dolayısıyla bilgi sahibi oldukça her konuda mevkimiz, makamımız, hatta sevilmemiz de ne yapar? Artar ve yücelir efendim. O zaman bir şiirle sizlere, kitap dostlarına veda edelim efendim.
Gönlü muhabbete yurt olanlara, düşmanına bile mert olanlara, fakat öz nefsine sert olanlara, ta canı gönülden tazele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Halil İbrahimce aç yüreğini, Yunus al, cömertçe seç, saç yüreğini, kitabı, bilgiyi bilmezse geç yüreğini, yarından bugüne ezele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Dünya kitapla güzelleşecek, kitap dostlarıyla güzelleşecek. Bakın kavgaların birçok sebebi de bilgi olmamasıdır. Fikri biten adam yumruğunu sıkar. Fikri olan adam karşıdakini fikirle ikna eder. Evet, biz de elimizi kitaba, kitaba ulaştıralım, kitapla kalalım, bilgiyle kalalım. Sağlık, sıhhat ve mutluluklar diliyorum efendim. Sağ olun, var olun.